İyi akşamlar. ALCAR günlük grafik 26 Temmuz'da bunun da bir videosunu yapmıştım. Şimdi bu çok diplere gitti tabii, yani 231'e kadar büyük bir gevşeme. Oradan da görüyorsunuz. Yani yukarı doğru bir hareket, sert bir hareket yaptı. Şimdi bu işin bir şeyi var. Yani dibe giderken yapılan bu sert hareketler biraz benim için, yani ben kendi adıma söylüyorum, güvensiz oluyor. Şöyle güvensiz oluyor. Bazen buralarda duraksamalar oluyor. Bazen çabuk geri salabiliyor bu sert hareketler. Bu sefer yalnız geri salmadı ALCAR. Neye benzettim? Kervan Gıda'ya benzettim. Şuradaki hareket, şu gördüğünüz hareket aynısı Kervan Gıda'da da oldu. Burada da benzer bir hareket oldu. Bakın geldi. 50 günü kırdı ve şeye başladı. Şöyle bir yataylaşmaya, sağa doğru yayılmaya başladı senet. Önemli bir alanda, yani desteği 20 gün üstlerinden alıyor. 286.9'dan alıyor. Yani burayı 280 diyelim biz. O yüzden 280 aşağıda yeni haftada tercihen takip edilebilir. Yukarı doğru direncimiz belli. 325. Yani bu kırılırsa 328'de bakın şey var. 200 gün ortalaması var. Doğrudan 25'i boş verin. 330 diyelim biz o kısma da. 5 lira daha koyalım. Önümüzdeki hafta tabii 20 üstünde kaldıkça o kısma bir deneme gelebilir. Yani 200 güne doğru bir deneme ihtimali artabilir. O ihtimalde bakmak lazım. Yani o kırılırsa iyi olur o alan. Yukarı alımları hızlandıracak bir alan değil aslında. Onu da söyleyeyim. Yani 200 günü geçilen senette hızlanma çok beklemezsiniz. Ama bir direncin geçildiğini görürse piyasa arkasından 360'a kadar da 330'dan az değil yani 30 lira daha bir asıl bir direnci var orada. O dirence doğru hareket getirebilir. Desteği söyledim yani burada 280 olarak dediğim gibi en kısa vade. Kırılımı olursa dibe bakmak lazım. Yani bir daha dip yapıyor mu yapmıyor mu 240'ın altına, o da önem taşır ALCAR için. Bir miktar şey oldu burada, hacim oldu ama öyle tatmin edici bir hacim henüz, yani bugün yine fazla bir hacim yaptı ama 2-3 gün mesela çok yattı. Ağustos 29 Temmuz'dan bakın 5 Ağustos'a kadar bütün momentumunu yitirdi. Fazlaca yattı biraz. Hani düzenli bir hacim artışı var diyemem. Ama tabii olumlu mu? Olumlu. Yani 13 Temmuz'dan 10, 12, 13, 14 Temmuz'dan beri şu gördüğünüz sol taraftaki Nisan'dan uzanıyor yani orası. O kısmın üstüne çok baktığınız zaman ortalama olarak hacimler yükseldi. O kısmı elbette ki olumlu hacmin yükselmesi. Ama biraz daha tabii kararlı bir hal alırsa çok daha uygun olur. Yani bu şey yapıyor mesela kervanda da öyle. Geldi geldi işte 20 üstüne öyle yakın gidiyor, değiyor, dokunuyor. Tam dokunmadı bile orada galiba da. Hani biraz bir 5-10 kuruş farkla habire sağa yayılıyor. Tedirginlik verici yani. Şimdi 20 kırılıyor mu kırılmıyor mu adamın kafası karışır trader'ın. Yani bir gelmiyor, bir türlü alım gelmiyor. Yani piyasa görmüyor mu? Onun şey olur kafanızda döner. Hani bu kadar kırıldı. Peki devamı?
Yani öyle bir durum yaratıyor. Bu yayılmalar onun için tedirginlik vericidir. Ha, olumlu mudur? Bakın söylüyorum. Satılmıyor hisse. Bu olumlu satılmaması. Yani bir dip buldu, bir destek buldu. O desteği şimdilik tutuyor. Örneğini de vereyim. Ereğli mesela. Ereğli geldi geri. 18.50'lerde bir destek buldu. Yayıldı, yayıldı. Bir ay sürdü herhalde. Bir aydan fazla mı sürdü bilmiyorum ama belki biraz fazla da sürmüştür. Ne oldu yani şimdi bu kısmında iyi yanı bu. Orası kırılamayınca en sonunda gaza bastı. Yani satmıyor piyasa. Bir alıcı bekledi, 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 bekledi aşağıda. Kırılıyor mu? Baktı kırılmıyor. Bir ay geçti. Bir düşmeyen şey yükselir arkadaş. Yani bir şey düşemiyorsa yükselir. Yükselemiyorsa düşer. Olumlu yanı da bu en azından sağ yayılımının. Bir temettü de varmış. Ne zaman? O daha varmış gerçi Kasım'da. 1 lira 15 brüt. RSI pozitif tarafta kalmaya devam ediyor. Bunun da çok örneğini verdim. Şimdi tek tek anlatmayayım. O da olumlu. Yani 57 büyük bir şey değil. Puan olarak büyük bir puantaj değil. Ama en azından bir momentumu korumaya çalıştığını görüyoruz senedin. MACD'de hala pozitif. Yani işte mesela MACD'nin bu kadar kafa bükmesi biraz kafa karıştırıcı oluyor. Hemen desteğe odaklanıyor o zaman. Trader ne yapar? Satmadıysa eğer MACD kafa büktüğü zaman kısa trader, özellikle çok kısa vade pozisyon açanlar orada odaklanır yani büyük ihtimal destek kısmına. Özel bir mum formasyonu yok. Herkese iyi akşamlar.